İğneme dört tane piramit kristal alarak başlıyorum. Misinamın arkasına doğru ilerletiyorum. Burada hepsinin içinden bir kez daha geçiyorum ve düğüm atıyorum. Fazlalık misinamı kesiyorum ve bir boncuk ilerliyorum. Bir tane boncuk alıyorum ve bir boncuk ilerliyorum.
üç tane boncuk alıyorum. Bir sonraki boncuğuma ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Bir sonraki boncuğuma ilerliyorum. üç tane boncuk alıyorum. Bir piramit kristal ve bir boncuk ilerliyor. İşim şu an şu durumda. Yukarıya doğru üç tane boncuk geçiyorum. Piramit kristalimi, iki tane boncuğumu ilerliyorum. Buraya beş tane boncuk alıyorum. Çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Ve boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Bir tur daha içinden geçiyorum. Ve devam edebilmek için tam karşı uca gelmem gerekiyor. Şöyle çeviriyorum ve boncuklarımın içinden geçerek tepeye kadar çıkacağım. dört tane superduo boncuk alıyorum. Bu boncuğumu çaprazlıyorum. iki tane superduo yukarıya çıkacağım. Buraya bir tane boncuk alıyorum ve hemen yan taraftaki iki süper diyomdan aşağıya iniyorum. Tekrar alttaki boncuğumdan geçiyorum. Şu şekilde boncuklarımı oturttum. Burada süper diyomun şu uç kısımdaki diğer deliğinden geçiyorum.
Bir tane superduo alıyorum ve yukarıdaki süperdüyomun da yine üst deliğinden geçiyorum. Şu şekilde oturttum. Bu kısımdaki deliklerden iki superduo aşağı iniyorum. Bu tarafı şöyle oturttum. Şimdi bu taraftaki uç kısımdaki deliklere geliyorum. Buraya da bir superduo alıyorum. Ve yukarıdaki delikten çıkıyorum. İç kısımdaki deliklere geliyorum. Ve iki süper duo'dan aşağıya iniyorum. Şu şekilde süper duolarımı yerleştirmiş oldum. Tekrar alttaki boncuktan geçiyorum. Ve iç kısımdaki deliklerden iki süper duomdan yukarıya çıkıyorum. Tam ortadaki boncuğumdan geçiyorum. Bir boncuk, dört tane piramit kristal, bir tane boncuk alıyorum ve tam ortadaki boncuğumu çaprazlıyorum. Piramit kristallerimi şu şekilde oturttum. Bir boncuk, bir piramit kristal ilerliyorum. Araya bir tane boncuk yerleştiriyorum ve bir piramit kristal ilerliyorum. Üç tane boncuk alıyorum ve bir piramit kristal ilerliyorum. Buraya da bir tane daha boncuk alıyorum. Piramit kristal ve iki tane boncuğumdan ilerliyorum. Şimdi yukarıya kadar boncuklarımın içerisinden ilerleyeceğim.
dört tane superduo alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. İç kısımdaki deliklerinden geçerek yukarıya tam ortaya çıkacağım. Buraya bir tane boncuk yerleştiriyorum. Ve yan taraftaki iki tane süper diyomdan aşağıya iniyorum. Alttaki boncuğumdan geçiyorum. Bu kez süper diyomun uç tarafındaki delikten geçiyorum. Bir tane superduo alıyorum. Ve yukarıdaki süper diyomun da yine uçtaki deliğinden geçiyorum. Şu şekilde oturttum boncuğumu ve iç kısımdaki deliklerden iki superduo aşağıya iniyorum. Ortadaki boncuğumdan geçeceğim. Bu taraftaki süper diyomun ucundaki delikten geçiyorum. Araya bir tane superduo takıyorum. İç kısımdaki deliklerden iki superduo aşağıya iniyor. Bu boncukları da şu şekilde oturttum. Ortadaki boncuğumdan geçiyorum. Ve süper diyomun iç kısımdaki deliklerinden yukarıya çıkıyorum. Ortadaki boncuğumdan da geçtim.
Bir boncuk, dört tane piramit kristal, bir tane boncuk aldım. Ortadaki boncuğumu çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. Bir boncuk, bir piramit kristal ilerliyorum. Araya bir tane boncuk takıyorum ve bir piramit ilerliyorum. Üç tane boncuk aldım. Bir piramit ilerliyorum. Bir tane boncuk aldım ve bir piramit, iki tane boncuk ilerliyorum. Devam edebilmem için yukarıdaki boncuğuma kadar çıkıyorum. Ve buraya tekrar süper duolarımı aynı şekilde yerleştireceğim. İşimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam edecek. Bilek ölçü boyuna geldiğimizde işimizin ikinci kısmına geçeceğiz. Evet, ben bilek ölçü boyuna kadar işimi yaptım ve geldim. Gördüğünüz gibi ilk sıramızda işimiz bu halde. Yine en tepedeki boncuğumdayım. Buraya beş tane boncuk alıyorum ve son boncuğumu çaprazlıyorum. Bu kısma da boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Bir tur daha içinden geçiyorum. Devam edebilmek için boncuğumun içinden geçip şu boncuğuma geliyorum. Şöyle işimi çevireceğim burada. Bir boncuk, bir piramit kristal ve bir boncuk ilerliyorum.
beş tane boncuk alıyorum ve süper duyomun ucundaki boncuktan geçiyorum. beş tane boncuk alıyorum. iki tane piramit kristalimin arasındaki boncuktan geçiyorum. beş tane boncuk alıyorum. Süper duyomun ucundaki boncuktan geçiyorum. beş tane boncuk alıyorum ve iki piramit kristalimin arasındaki boncuktan geçiyorum. Bu şekilde başa kadar devam ediyorum. Evet, son beş boncuğumu aldım ve iki piramit kristalimin arasındaki boncuktan geçiyorum. Ve bu tarafı yapmış oldum. Aynı şekilde boncuklarımın içinden karşıya geçiyorum. Ve iki piramit kristalimin arasındaki boncuktan çıkıyorum. beş boncuk alıyorum ve süper düyomun ucundan geçiyorum. beş tane boncuk alıyorum ve diğer boncuğumdan geçiyorum. beş boncuk alıyorum. Süper düyomun ucundan geçiyorum.
Ve son boncuklarımı da takıyorum. Evet. İşimizi tamamladık. Şimdi çok gerdirmeden, gerdirirseniz kasar arkadaşlar. Rahat bir şekilde içinden geçip düğüm atacağım. İşimi sonlandıracağım ve kapamalarını takacağız. Evet, şimdi de kapamalarımızı takalım. Evet, kapamalarımızı da taktık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.